iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte kooperatifimizin genel kuruluna hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Siz değerli ortakları fazla zaman almadan kooperatifimizin çalışma raporlarını birkaç cümleyle size arz edeceğim. Değerli arkadaşlar, tabii birçok arkadaşımız sordu. Genel kurulunuzu yapmıştınız iki bin yirmi birde falan. Tabii bu Ticaret Bakanlığı yeni kanun ve yönetmelikler bin yüz altmış üç sayılı kanunda değişiklik nedeniyle bazı maddelerin kaldırılması, bazı maddelerin ilave olunması, bunlar da esnafımız için olan maddelerdir. Öncelikle yapmış olduğu bu değişiklik nedeniyle yeniden bir genel kurul çıkarttılar. Daha sonra bunu Ticaret Bakanlığı'na yönlendirdikler, orada bir yapılacaktır. Ana sözleşmesiyle kooperatifin çalışma alanına girmiş bazı ilçeleri de bize bağladılar. Burada Battalgazi, Yazıhan, Arguvan, Kale ilçeleri ve oradaki esnaflarımız için de hayırlı olsun, onu da bizim bu kooperatifimize bağladılar bakanlık olarak. Kooperatifimizin vermiş olduğu hazine destekli kredilerin hükümete, genel merkezimize, esnaf ve sanatkarlarımıza yüzde dokuz buçuktan, yüzde yedi buçuktan ve yüzde yedi buçuğa kadar inen beş yüz bin liraya kadar hazine destekli krediyi veren burada esnaf ve sanatkarlarım adına TESKOM'a, başta hükümetime ve TESKOM'a, Sayın Ticaret Bakanımıza ve Halk Bankası Genel Müdürlüğü'ne burada huzurunuza teşekkür ediyorum ben. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllar arasında kooperatifimizi kıracaat eden esnaf ve sanatkarlarımıza iki yüz kırk sekiz milyon yedi yüz on üç bin hazine destekli kredi verilmiştir. Burada tabii ki bazı arkadaşlar kendileri bankalarda sorunu olan arkadaşlar alamamışlardı. Ben onlardan daha fazla üzülmekteyim. İnşallah hükümetimizin bu çalışma raporları içinde bir de bir sicil affı çıkarsa daha iyi olacağına inanıyorum. Onun için bir çalışmalarımız var bizlerin. Şu anda Malatya esnaf ve sanatkarlarımıza verdiğimiz tüm kredi dört yüz milyonun üzerinde arkadaşlar, beş yüze yakın yani, haberiniz olsun. Kooperatifimizin şimdiye kadar başarılı bir şekilde çalışmalarını sürdürmekte, esnafımıza kolaylıklar ile her türlü şeyi yapmaya hazır olduğumuzu belirtiyoruz. Tapu işlemleri daha önce tapuda muamelelere yapılıyordu. Bizler de oraya kadar gidiyorduk tapulu muamele için. Şimdi elektronik sistemle kooperatifimizde tapuyu gönderiyoruz. Orada onayı aldıktan sonra aslan arkadaşlarımızı çağırıyoruz. Bankaca Mesela banka gitmeden ödeme birçok kolaylıklar sağlanmıştır. İnternet sitem, internet kanalıyla. Bu kolaylıkları bizi sağlayan, hazine destekleri, kredileri veren, biraz evvel bahsettiğimiz gibi hükümetimize ve TESKOM'a ve gene emeği geçenlere ben teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, ilimizde esnaf ve sanatkarlarıyla sanayi sitelerinde çalışan esnaflara cazip kredide verilerek en son teknoloji yaratmak için, iş yerlerini büyütmesi için, başarılı bir çalışmaları için biz her zaman yanındayız. Makine tesisat alanlar önemli olarak bu arkadaşlarımızı ebedilik biz bu şey, kredi kullandıracağız. Tabii ki biz, bizler Ahi Evren yolundan gelen esnaf ve sanatkarlar olarak ay yıldızlı bayrağımızın dalgalanması için, ezanların susmaması için devletimizin her zaman da yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle burada Sayın Bakanıma diyelim ben başta, emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Ancak şehit ve gazilerimiz için rahmetle anıyoruz burada esnaf ve sanatkarlar olarak. Bu duygu ve düşüncelerle iki bin yirmi üç yılını olan genel kurulumuzu ilimize, esnaf ve sanatkarlığımıza, yılına esnaf ve bereketli olması dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum. Genel kurulumuza katıldınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biraz evvel bir raporun birisini incelemesini söyleyemedim. Şimdi beş yüz binlik krediden dolayı tabii ki arkadaşlarımızı sıraya alıyoruz. Epeyisini yarıyı geçti. Bundan sonra da inşallah bu krediyi devam ettireceğiz. Ödediğimiz kredileri de inşallah teknolojiye, bilime, sanayi sitelerindeki iş yerlerinize ham maddenizi kullanmanızı arz eder. Toplantımızın güzel geçmesi nedeniyle sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı, hürmetlerimi bildiriyorum.